Abla!
Ne oldu? Nedir bu telaş?
Çok kötüsün. Eve döndüğün halde haber vermiyorsun. Enişteme aşkını itiraf etti ve bana söylemedin. <laughs>
Ayat dur. Yok öyle bir şey canım.
Bunu gözlerimin içine bakıp bir daha söyle o zaman abla.
Gereksiz şeylere kafa yormaya başladım. Bundan vazgeç. Dinle canım. Enişten bir saate kalmaz işe gitmiş olur. O zaman odama gel. Annem bir sürü şey gönderdi. Yerleştirmeme yardım edersin, tamam mı?
Elbette gelirim abla. Aşk hikayeni dinlemek için ölüyorum.
Ya sabır.
<laughs>
Saatimi bulamıyorum. E sen gördün mü?
Burada bir yerdeydi. Bakayım.
Bugün işe gitmesem mi acaba? Çocuklar bütün gecemizi mahvettiler. Hiç olmazsa bugün güzel bir gün geçirirdik değil mi?
Gündüzleri işe gidilir. Gündüzden sonra da gece olur. Bugün de öyle olacak.
Ah hay Allah. Düğüm olmuş. Ne beceriksizim.
Her eş kocası için dayanak olmalı. Ona güç vermeli. Onun başarısı için çalışmalı. İnsanlar ne düşünsün istiyorsun Zeyn? Alya'ya olan aşkı yüzünden işi gücü unuttu, gözü başka bir şey görmüyor mu desinler? Bu mu yani? O zaman işe git, işini yap. Çok daha fazla çalış. Ben kocamın dünyanın en başarılı adamı olduğunu görmek istiyorum.
Ben bu dediğini yaptım. Seni aldığım gün dünyanın en başarılı adamı oldun. Ve kimse Zeyn Alya'ya olan aşkı yüzünden gözü artık başka bir şey görmüyor dedirtmem.
Zeyn, Zubu'yla konuşmanı istiyorum. Yakında işine geri dönecek çünkü.
Neden?
Çünkü aramızda derin bir öfke vardı. Şimdi artık sevgi var. Ve o zavallının bunlarla hiçbir ilgisi yok. O çocuk gereksiz yere...
Çok üzgünüm. O gün partide seni çok kırdım. Zubidubi ile konuşurum. <laughs> Zubu ile konuşurum. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Hoşça kal.
Güle güle.
Annem ne çok şey yollamış böyle.
Annem en çok senin sevineceğini söylemişti. Annem arıyor. Ne tesadüf. Selamünaleyküm anne.
Aleykümselam kızım.
Selamun aleyküm anne.
Hayat da selam söylüyor anne.
Aleykümselam Hayat.
Annemin de sana selamı var.
Alya kızım, yolculuğunuz iyi geçti değil mi?
Evet anne, gece geç saatte eve geldik.
Bhopal'den sabahın köründe ayrılmıştınız ama eve geç vakit vardınız demek.
Aa, şey aslında anne, Zeyn günü birlikte geçirelim istedi. O yüzden.
Öyle mi? Bir tek Zeyn mi istedi?
Hayır hayır, ikimiz de istedik çünkü çünkü
Sandığı boşalttın mı bari?
biz de sandıkla uğraşıyorduk.
Abla, bak şuna. Bu bizim aile albümümüz.
Ah. Anne, çocukluk fotoğraflarımızı da koymuşsun.
Ah, evet kızım, hepsini.
Teşekkür ederim anne. Bunlara bakmayı özlemiştim. Birkaçını çerçeveletip duvara asmak istiyorum. Anne, burada bir fotoğraf var. Babamla Mir amcamın olduğu fotoğraf. Hayat ve ben babamın önünde duruyoruz. Peki öteki kız kim? Mir amcamın önünde duran.
Amcanın kızı. Hayat'la yaşıttı. O yüzden babam bunu ilk duyduğunda Barkat'ı kaçırdığını haber alınca çok şaşırmıştı. Bir anlam verememişti. Barkat da kendi kızıyla aynı yaştaydı çünkü. Bir insan nasıl başkasının kızını kaçırabilir ki? O yüzden Mir'le olan bütün bağımızı kestik. Bir daha görüşmedik.
Anladım anne. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Mir amcamın kendi kızı varsa eğer, o nerede peki? Çünkü Barkat'ı eve getirdiğimiz gün yanında başka kimse yoktu. Biri vardı sadece. Barkat olamayacağına göre Mir amcamın kendi kızı nerede?